Urfanatik TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Musa Orak, Urfanatik TV Ana Haber Bülteni ile karşınızdayım. Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip ili olan Şanlıurfa'da gençlerin sporla tanışması, sportif faaliyetlerin yaygınlaştırması maksadıyla 11 Nisan Spor Kompleksinde inşa edilen tam olimpik yüzme havuzunda sona gelindi. Uluslararası müsabakalara uygun şekilde inşa edilen, içerisinde fitness salonu, sauna, idari odalar, VIP salonu, 500 kişilik tribün ve dijital skorboardun yer aldığı tam olimpik yüzme havuzu inşaat çalışmalarını yerinde inceleyen Vali Abdullah Erin, yatırım bedeli 50 milyon TL olan yeni tesislerin Şanlıurfa'ya hayırlı olmasını diledi. 11 Nisan Spor Kompleksindeki çalışmaları denetleyen Vali Erin, aynı yerdeki Reşitköylü sentetik çim saha yapımı ve tenis kortundaki zemin değişimi işlerinde de incelemeler gerçekleştirdi.